Dilerseniz ben direkt sözü size bırakayım.
Emekçilere asla lafım yok. Ellerinden geleni yapıyorlar, süpürüp hani yetersiz kalıyor.
Yani bunun önünde bir e, yasal engel yoksa yaz aylarında ekstra büyük şehirden personel talebimiz olduğunu söyledim temizlik departmanı için. Hoş geldiniz diyorum. Söz sizde efendim.
Önünüz, yolunuz açık olsun.
Teşekkür.
Tekrar demokrasimize kavuşalım istiyorum.
İnşallah. Yalnız değilsiniz. Birçok mahallemizde birçok insanımız böyle hissediyor. Bahane üretme devri bitti yani. Hizmet devri başlasın. Ben kreş yapmak zorundayım. Ben kütüphane yapmak zorundayım. Ben gençlik merkezi yapmak zorundayım.
Çok güzel plajlarımız var. Burayla ilgili e, projeleriniz var mı hiç?
Öncelikle erişime kapalı olan sahil alanlarımızı hareketlendirip mevcut sahillerimizde de bir düzenlemeye gideceğiz. Askerimize iyi yolculuklar diliyoruz. Hayırlı tezkereler diliyoruz. Allah kavuştursun.